Merhaba arkadaşlar, İsmail Öğretmen YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. dördüncü sınıf ileri matematik serimizin beşinci konusu olan ters işlem problemleriyle karşınızdayım. Hemen problemlere geçelim. Benim yaşımın beş katının on yedi fazlasının yarısı annemin yaşına eşittir. Annemin dört yıl önceki yaşı otuz iki olduğuna göre benim yaşım kaçtır? Ee, annemizin yaşı dört yıl önceki yaşı otuz iki olduğuna göre şimdiki yaşını bulalım. otuz ikiye dört eklersek, evet, annemizin yaşını otuz altı olduğunu, şimdiki yaşının otuz altı olduğunu buluruz. Ee, şu şekilde ters işlem problemini bakın beş katının beş katının on yedi fazlasının yarısı. Evet, bunu parantez içine alıyorum. Bu işlemleri yapmış. Yani benim yaşımı beşte çarpmış. beş katı dediği için beşte çarpmış. on yedi fazlası dediği için on yedi arttırmış. Ve yarısı dediği için ikiye bölmüş. Annesinin yaşına eşit olmuş. Önce ilk problemi şöyle kutucukla anlatacağım size. Ee, benim yaşım e, kutucuk olarak gösterelim yaşımı. beş katı diyor. beş ile çarpacağız. Yine bilmiyoruz. Kutucuk yapacağız. Bunun on yedi fazlası, yani on yedi ekleyeceğiz. Yine bilmiyorum sonucu. Ve en sonunda da yarısı diyor. Yani ikiye böleceğim. Ve sonuç annemin şimdiki yaşı olan otuz altı çıkacak. Evet arkadaşlar, buradan bu işlemleri tersine döndürerek en baştaki benim yaşımı şurayı e, bulmamız gerekiyor. Şimdi işlemleri en, en sondan başa doğru döndürürsem, e, bir sayıyı ikiye böldüğümde sonuç otuz altı çıkıyorsa eğer, e, onu bulmam için otuz altı ile ikiyi çarpmam gerekir. Çarpıyorum. Evet, yetmiş iki. Şurası demek ki yetmiş ikiymiş. O zaman burası da yetmiş iki olur. Evet, bir sayıyla on yediyi toplamışım. Sonuç yetmiş iki çıkmış. Bu işlemi, toplama işleminin e, verilmeyeni bulmak için yetmiş ikiden verilen toplananı, yani on yediyi çıkarıyorum. Toplama işleminin tersi çıkarmadır. E, on ikiden yedi çıktı beş. altıdan bir çıktı beş. Evet. Burası elli beşmiş. Burası da elli beş olur. Evet. Bakın bir sayıyı beş ile çarpmışım. Sonuç elli beş çıkmış. Ee, bu verilmeyen sayıyı çarpanı bulmak için içinde bu çarpma işlemi olduğu için e, verilmeyeni bulmak için bölme işlemi yapıyorum. elli beşi beşe bölüyorum.
sıfır, bir kere beş. Evet ve on bir olarak bakın e, benim yaşımı on bir olarak buluyorum. Bir sonraki diğer problemlerde e, şu e, yaptığım şekilleri, şu şekilleri e, yani kutucukları yapmayacağım. Direkt sayıları, bakın parantez içine aldığım sayıları sondan başa doğru giderek işlemleri tersine döndürerek yapacağım. İkinci soruya geçelim. Eymen'in bir günde okuduğu sayfa sayısının dokuz katının dörtte birinin yüz kırk sekiz fazlası Aslı'nın bir günde okuduğu sayfa sayısına eşittir. Aslı bir günde iki yüz doksan iki sayfa okuduğuna göre Eymen bir günde kaç sayfa okumuştur? Yapılan işlemleri yine parantez içine alıyorum. Bakın buradan başlıyor. dokuz katının dokuz katının dörtte birinin yüz kırk sekiz fazlası. Evet. Neye eşitmiş? Aslı'nın bir günde okuduğu sayfa sayısı, o da iki yüz doksan iki idi. Evet, işlemleri bunlar üzerinden ters sondan başa doğru ve işlemi değiştirerek yüz kırk sekiz fazlası e, toplama işlemiydi fazlası. Tersini çevirerek çıkarma yapıyorum. Dörtte biri, bir sayının dörtte birini almak demek o sayıyı dörde bölmek demektir. Tersi çarpma. Evet, burada çarpma işlemi yapacağım. dört ile çarpacağım. dokuz katı çarpma işlemi demek. Tersi de burada da bölme işlemi yapacağım. iki yüz doksan ikiyi iki yüz doksan ikiden önce yüz kırk sekizi çıkaracağım. Evet, yüz kırk dört. Sonra şu işlemimiz gitti. İkinci işlem dörtte biri e, dört ile çarpacağım yüz kırk dördü. Evet, beş yüz yetmiş altı. Bu da gitti. Bakın. Şimdi dokuz katı yani bölme işlemi yapacağım. beş yüz yetmiş altıyı dokuza böleceğim. Evet. Ee, Eymen'in bir günde okuduğu sayfa sayısı altmış dörtmüş. Üçüncü sorumuza geçelim. Bizim sınıfta bulunan öğrencilerin on iki eksiğinin, okurken hemen parantez içine alacağım. on iki eksiğinin altmış yedi katının üçte biri okulumuzdaki öğrenci sayısına eşittir. Okulumuzda altı yüz üç öğrenci olduğuna göre sınıfımızdaki öğrenci sayısı kaçtır? Yine sondan başa doğru gideceğim. Bakın sondan başa doğru gideceğim. üçte biri demek bir sayının üçte birini almak demek, onu üçe bölmek demek. Tersi işlemi yapıyorum. Çarpma işlemi yani. altmış yedi katı e, çarpma demek. Bunu böl- bölüyorum ters işlem olarak.
on iki eksi diyor. Eksi, e, eksiltme yani çıkarma. Tersi de toplama. Evet, altı yüz üç okulumuzdaki öğrenci sayısı. Bunun üçte biri e, diyordu en sonda. Çarpma yapacağım. üç ile çarpacağım. Evet. üçte biri gitti. altmış yedi katı diyor. bin sekiz yüz dokuzu altmış yediye böleceğim. Evet. yirmi yedi. Bu da gitti. yirmi yedinin on iki eksi yani yirmi yediye ters işlemi on iki ekleyeceğim. Evet. otuz dokuz bizim sınıfta bulunan öğrenci sayısı otuz dokuzmuş. Dördüncü soru. Bir çiftlikteki ineklerin sayısının yarısının on dokuz fazlasının altı katının yirmi bir eksiği koyunların sayısına eşittir. Bu çiftlikte yüz yirmi üç tane koyun olduğuna göre inek sayısı kaçtır? Bakın buradan başlıyor. Yarısının on dokuz fazlasının altı katının yirmi bir eksiği. Evet, işlemler bunlar. Yapacak olduğum bir, iki, üç, dört tane işlem var. Ve bunları sondan başa doğru gidiyorum ve eksiği diyorsa topluyorum. Katı diyorsa bölüyorum. Ters işlemi. Fazlası diyor çıkarıyorum. Yarısı diyor, bunu da çarpıyorum. Yarısı demek ikiye bölmek demekti. Tersi çarpmadır. Ee, yüz yirmi üç tane koyun varmış. Koyun sayısına eşittir diyordu. Evet, tersine gelelim. yüz yirmi üçü üçe önce yirmi bir ekleyeceğim. Evet, yüz kırk dört. yüz kırk dördü altıya böleceğim. Sonra evet. Evet, bunlar gitti. altı katı gitti. on dokuz fazlası tersi çıkarma. yirmi dörtten on dokuzu çıkaracağım.
Evet. Bu da gitti. Yarısı e, diyor. Yani iki ile de çarpacağım. Evet. on tane ineğimiz varmış. Devam edelim. Hangi sayının iki yüz doksan dört fazlasının on üçte birinin yedi katı iki yüz üçtür? Evet. Şöyle parantez içine alıyorum. Evet. iki yüz doksan dört fazlası on üçte biri ve yedi katı. Sondan başa doğru yedi kat demek çarpma demek. Onu bölme yapacağım. on üçte biri demek bir sayının on üçte biri on üçe bölmek demek. Bunu çarpacağım. Çarpma yapacağım. Tersi. iki yüz doksan dört fazlası diyor. Toplama işlemi demek. Bunu da çıkartacağım. Evet, sayımız da kaçmış? iki yüz üçmüş. Tersine döndürürsem işlemleri iki yüz üçü önce yediye böleceğim. Evet, yirmi dokuz. yedi katı gitti. on üçte biri ters çarpma yirmi dokuz ile on üçü çarpacağım. Evet, üç yüz yetmiş yedi. Bu da gitti. En son iki yüz doksan dört fazlası yani e, çıkarma işlemi yapacağım. üç yüz yetmiş yediden iki yüz doksan dördü çıkardığımızda evet, sayımız seksen üç olarak sayımızı buluyoruz. Diğer soruya geçelim. Furkan aklından bir sayı tuttu. Bu sayının üç katının seksen dört eksiğinin sekizde biri kırk beştir. Furkan'ın aklından tuttuğu sayının rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtır? Evet, burayı iyi e, anlayalım. Sonunda ne istediğini. Yine üç katının seksen dört eksiğinin sekizde biri kırk beşmiş. E, işlemleri tersine çeviriyorum. sekizde birin e, bölmeydi, çarpma yapıyorum. seksen dört eksiği çıkarmaydı, toplama yapıyorum. üç katı e, çarpmaydı, bunu da bölme yapıyorum. Evet. kırk beş, kırk beşi önce sekiz ile çarpıyorum. Evet, üç yüz altmış bu gitti. seksen dört eksiği yani seksen dört ekliyorum.
dört yüz kırk dört. Bu da gitti. dört yüz kırk dördü de üçe bölüyorum. Evet. sıfır sıfır. Ee, Furkan'ın aklından tuttuğu sayı yüz kırk sekizmiş. Rakamların sayı değerleri toplamı diyor. Yani e, bir, dört ve sekiz rakamlarını sekiz, dört ve bir rakamlarının toplamını soruyor bize. Topladığımızda on üç olarak buluyoruz. Bir sonraki soru. Bir bahçede iki yüz altmış dört tane elma ağacı bulunmaktadır. Bu bahçedeki şeftali ağaçlarının sayısının iki yüz dokuz fazlasının çeyreğinin iki katı elma ağaçlarına eşittir. Şeftali ağaçlarının yüz sekiz eksiği kadar da kiraz ağacı bulunmaktadır. Buna göre bu bahçede kaçar tane şeftali ve kiraz ağacı vardır? Öncelikle şeftali e, ağacını bulmamız gerekiyor. E, işlemlerimiz şuradan başlıyor. iki yüz dokuz fazlasının iki yüz dokuz fazlasının çeyreğinin iki katı. Evet. Neye eşitmiş? Elma ağaçlarına eşitmiş. Elma ağaçlarımız da iki yüz altmış dört taneydi. İşlemi tersine çevirirsek iki katı e, çarpma demek, bölme yapıyorum. Çeyreği, bir sayının çeyreğini bulmak için onu dörde böleriz. E, bölme işlemi tersi çarpmadır. Çarpma yapıyorum. Fazla da, fazlası da toplama işlemiydi. Onu da çıkarma yapıyorum. Yani iki yüz altmış dört dörde, dördü önce ikiye böleceğim. Evet, yüz otuz iki. iki katı gitti. Çeyreği diyor. Sonra dört ile çarpacağım. Evet, beş yüz yirmi sekiz. Bu da gitti. iki yüz dokuz fazlası, yani çıkaracağım tersi. beş yüz yirmi sekizden de iki yüz dokuzu çıkaracağım. Evet. üç yüz on dokuz tane. Bu bulduğumuz ne? Bakın çocuklar, şeftali ağaçlarının sayısı. Bu şeftali. Evet. Bize soruda en son ne soruyordu? Bu kaçar tane şeftali ve kiraz ağacı vardır? Evet, üç yüz on dokuz tane şeftali ağacı vardır. Ee, kiraz ağacını bulmak için de diyor ki şeftali ağaçlarının yüz sekiz eksiği diyor. Yani üç yüz on dokuzdan yüz sekizi çıkarırsak da iki yüz on bir tane de kiraz ağacımız varmış. Devam edelim. Bir otobüs birinci gün gittiği yolun on beş katının yüz otuz kilometre eksiğinin yedide birini gittiğinde yolun tamamını gitmiş olacak. Yolun tamamı iki yüz altmış kilometre olduğuna göre bu otobüs birinci gün kaç kilometre gitmiştir? Yine işlemleri şu şekilde parantez içine alıyorum. on beş katı var, yüz otuz kilometre eksiği var, yedide biri var. yedide biri yediye bölmeydi. Bunu çarpma yapıyorum. yüz otuz kilometre eksiği çıkarmaydı, toplama yapıyorum. on beş katı çarpmaydı, bunu da bölme yapıyorum. Yolun tamamı da iki yüz altmış kilometre. Evet, işlemleri tersine döndürürsem iki yüz altmışı önce yedi ile çarpıyorum. Evet, bin sekiz yüz yirmi. Evet, bu gitti. bin sekiz yüz yirmiye yüz otuz ekliyorum. Evet, bin dokuz yüz elli bu da gitti. on beş katı yani on beşe bölüyorum. bin dokuz yüz elliyi on beşe bölüyorum. Evet, e, birinci gün gitti yüz otuz kilometre olarak buluyorum. Bir kırtasiyedeki bir kalemin fiyatının çeyreğinin dokuz yüz elli beş kuruş fazlasının yarısı bir defterin fiyatına eşittir. beş defter iki yüz elli, iki bin beş yüz elli kuruşa satıldığına göre bir kalemin fiyatı kaç kuruştur? Öncelikle, e, işlemleri yine şöyle çeyreğinin dokuz yüz elli beş kuruş fazlasının yarısı. Evet, parantez içine alıyorum. Çeyreği var. dokuz yüz elli beş kuruş fazlası var ve yarısı var. Şimdi yarısı demek ikiye bölmek demek, çarpıyorum. Fazlası toplamaydı, çıkarıyorum. Çeyreği dörde bölmek demekti. Bunu da çarpıyorum. Çarpma işlemi yapacağım. Fakat bir defterin fiyatına eşitmiş. beş defter fiyatı verilmiş bana. iki bin beş yüz elli kuruş. Öncelikle bir defterin fiyatını bulmam lazım. Yani iki bin beş yüz elliyi beşe bölersem bir defterin fiyatını bulmuş olurum öncelikle. Evet, beş yüz on kuruşmuş bir defterin fiyatı. Şimdi işlemlerin tersine döndürerek yapabilirim. Ee, beş yüz onu önce iki ile çarpacağım. Evet, bin yirmi bu gitti. Ee, bin yirmiden dokuz yüz elli beşi çıkaracağım.
Evet, altmış beş. Bunu da dört ile altmış beşi de dört ile çarpacağım. Evet, iki yüz altmış kuruş. Evet, bir kalemin fiyatı olarak buluyorum. Evet, son sorumuza gelelim. Bulunduğum köyden A şehrine olan, uza-, olan uzaklığın on dörtte birinin seksen bir kilometre fazlasının sekiz katı bulunduğum köyden B şehrine olan uzaklığa eşittir. Köyümden B şehrine olan uzaklık sekiz yüz altmış dört kilometre olduğuna göre köyüm ile A şehri arası uzaklık kaç kilometredir? Yine işlemlerimi ee, bakın on dörtte birinin seksen bir kilometre fazlasının sekiz katı. Evet. Kat çarpmaydı, bölme yapıyorum. Fazlalık fazlası toplamaydı, çıkarma yapıyorum. on dörtte biri de bölmeydi, çarpma yapıyorum. Ve sekiz yüz altmış dört kilometreye eşitmiş. Yani köyümden B şehrine olan uzaklık sekiz yüz altmış dört kilometreymiş. Ee, ona eşit olduğunu söylüyor zaten. Bulunduğum köyden B şehrine olan uzaklığı eşitmiş. Evet, sekiz yüz altmış dördü önce sekize bölüyorum. Evet, yüz sekiz, sekiz kat gitti. yüz sekizden seksen biri çıkaracağım. Evet, yirmi yedi, bu da gitti. Ee, on dörtte bir diyor. on dörtte de yirmi yediyi on dörtte de çarpacağım. Evet, üç yüz yetmiş sekiz e, kilometre köyüm ile A şehri arasındaki uzaklığı bulmuş oluyorum. Evet, e, problemin sonuna geldik. E, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.